Bu iki etti Aleksi. İki. Önce matbaacı Mehmet'i, ardından da yılan Yakup'u yakalattın. Bravo. Doğrusu şaşkınlık içindeyim. Böyle bir şeyi nasıl başardın çok merak ediyorum ama tebrik ediyorum.
Hislerime güveniyorum diyelim. Ama dikkatli ol baba, üçüncüsünde bana rütbe takmak zorunda kalabilirsin. Malum Üsteğmen Leon'dan çok daha faydalıyım şu anda ordumuza.
<laughs> Umarım böyle bir şey olmaz ve sen sivil hayatına devam edersin. Zira bir haine daha tahammül edemem.
<laughs> Öyle tabii. Baba ya bu iş bitmemişse? Ya Yakup gibi yanımıza sokulan başka biri daha varsa?
General Cevdet'i kastediyor ise ne?
Bize daha yakın birinden bahsediyorum. Rüyalarından bile haberdar olabilen biri. Hizmetçin, Havva.
Yok. O böyle bir şeye cesaret edemez.
Her sırrına ulaşabilecek kadar yakın, dibinde besliyorsun. Yıldız'ın söylediklerini ne çabuk unuttun. Yakup'la aralarında bir münasebet olması tesadüf müydü sence baba?
Yıldız'ın söylediklerini kale alacak değilim. O kıskanç piresin uydurmalarından başka bir şey değil.
Ben size katılmıyorum babacığım. Bence Yakup aracılığıyla Türklere bu zamana kadar bir sürü haber uçurmuştur.
Ben Havva ile konuştum Aleksi. Yakup ile aralarında herhangi bir münasebet yok. Kardeşinin üzerine yemin verdi. Ne gülüyorsun?
Yemin verdi.
Evet.
Yemin verdi ve sen buna inandın he? Kendine gel baba.
Aleksi, Yakup bizim kayıp ettiğimiz tayyarenin önünde bulundu. Havva için herhangi bir ispatın var mı?
Ben söyleyinceye kadar hain olabileceği aklının ucundan bile geçmedi. Hiç şüphelenmedin. Senin bu kadar yakınında olup da senin şüphelenmeyeceğin kadar kusursuz olabilir baba. İspatım bu.
Pekala Aleksi. Yürü çıkıyoruz.
Nereye?
Konağa gidiyoruz.
Üzerime ağırlık çöktü şu üniformayla. Şunun rengine bak. Her tarafım kasvet kapladı. Kara bulut renginde. Bizimki öyle mi? Toprak renginde. Memleket toprağını anımsatıyor.
En güzeli hiçbir üniformanın seni bir başkası yapmasına izin vermemek.
Sen de kendince haklısın yoldaş. Ne? Kimse yok etrafımızda.
Bu depoda işte senin parçalar.
O zaman girelim hemen içeri.
Şu nöbetçileri yollamamız lazım önce. Sen tek kelime etme ama, tamam mı? Ben konuşup yollayacağım onları.
Nedenmiş o?
Anlarlar çünkü tek kelime etsen Yunan olmadığını.
Sen beni acaba Yunanca konuşurken hiç gördün mü?
Ne kadar iyi konuşabilirsin Vecihi?
Bir Yunan kadar.
Yapamazsın. Bu kadar iyi Yunanca konuşamazsın. Hemen anlarlar.
Bu kelimeyi bana etmeyecektin yoldaş Leon. Şimdi görürüz yapar mıyım, yapamaz mıyım?
Anlamadılar yani, öylece gittiler ha?
Nasıl anlayacaklar? Senin karşında fişek gibi Yunan askeri duruyor. Bu arada bir daha bana yapamazsın deme.
Merak etme, Yakup'un yakalandığını duymamıştır daha. Öğrenince çözülür, sen de istediğin bütün bilgileri alırsın.
Eğer Hava bu işin içindeyse onu ellerimle öldüreceğim.
Haklısın, ben küçük düşündüm.
İzmir'deki mesele neymiş öğrenelim bakalım. Ver.
Buyurun.
Yunan taarruzunun ikinci safhası başladı paşam. Yunan ordusu üç kolordu halinde Sakarya'ya doğru yürüyüşe geçiyor.
İki hafta daha sabredemediler. Yaz. Tekalifi milliye sayesinde ordumuza can geldi. Lakin eksiklerimiz hala büyüktür. Tahminimizden önce başlayan bu taarruz ordumuzu pek bir müşkül durumda bırakacaktır.
Kötü bir havadisim daha var paşam. Yüzbaşı Yakup'un bir kuvva faaliyeti içindeyken Yunan askerleri tarafından suçüstü yakalandığını üzüntüyle bildirir.
Yaz. Şu anda vaziyeti nedir? Yunan ordusunun elinden kurtarılması mümkün müdür?
Kaçırılması bu şartlarda mümkün görünmüyor. Filipos Yüzbaşı Yakup üzerinde büyük bir tazyik uyguluyor. Kendisine konuşabilmesi için içinde morfin de bulunan bir karışım enjekte ediliyor. Yüzbaşı Yakup'un daha ne kadar karşı koyabileceği ve sırlarımızı muhafaza edebileceği meçhul.
Durum sandığımdan da kötü. Yaz. Miralay. Böyle bir tehlike mevcutsa ne yapmanız icap ettiğini biliyorsunuz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.